Minecraft oynayacağız. Sadece toprakla hayatta. Bir tane su alacak. Bunun serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle yaptım. Benim karakterim böyle kuzeyde geldi. Arkadaşlar kuzeyin ismi benim yazıyor ama arkadaşlar sizlerle Skyblock, ay Skyblock diyorum, şuna da diyorum. Sadece toprakla hayatta kalmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane öteki bayağı arkadaşlar ilk bölümü hatırladım ve bunu yapıyorum. Son. Geldi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün toprakta hayatta kalma sezonu devam ediyoruz arkadaşlar. Daha demin eski kanalımın ve toprakta hayatta kalma serisinin eski halini göstermiştim arkadaşlar. Onlar arkadaşlar Kaan Büyük Yılmaz deyince böyle lacivert renkli böyle Minecraft adamı çıkıyor. Diğeri de Kuzey vs videolar arkadaşlar. Linke koyarım arkadaşlar. Ben de duygusalım. Artık bitmeyip ikinci sezonu yapmayı karar verdim. Yanımda Kuzey var. Kuzey ne yapıyorsun? Arkadaşlar gerçek hayatta da Kuzey yanımda. Konuş.
Evet, yanındayım.
Arkadaşlar bayağı abone olmuyorsunuz. Sadece 3 aboneyiz. Lütfen arkadaşlar abone olun. Yoksa böyle güzel videolar falan çekebilirim. İstediğiniz oyunu yorumları yazın. Çekebilirim. Bu arada arkadaşlar kardeşim Kuzey. Şöyle arkadaşlar. Gomu 0'a geçeyim ben hızlıca. Orası arkamızı koydum. Hem de arkadaşlar yeni harita değil. Arkadaşlar eski harita değil, yeni harita arkadaşlar. Şöyle ben kendime birinci şey yapayım. Bu arada arkadaşlar Minecraft oynamamı istiyorsanız beğenin ve abone olun arkadaşlar. Nerede lan? Evet, bir an yeri karıştırdım. Evet arkadaşlar, şu an kendi sandığım bu. Ben şöyle ses kısacağım.
Aa, slime geliyor.
Bize bağırma. Aa, ne?
Slime geliyor.
Ben gerçek sanmadım. Sana gitsin, beni bıraksın. Bana getirme. Arkadaşlar ben daha demin eski videolarımı görünce duygulandım. İlk videomu falan ben seyrettim. Onları da yakında yapacağım.
Gel lan slime kutusu.
Arkadaşlar yakında Among Us'a başlayacağız. Among Us başlayacağız dedim ama seri olmuyor. Bölüm bölüm olacak. Ama Among Us farklı bir oyun. Bilenler yapsın. Arkadaşlar Among Us'u ben bayağıdır oynuyorum. Hatta yok. Bayağı 3-4 ay oldu oynuyorum. Arkadaşlar.
Öyle işte arkadaşlar. Among Us hakkında ben bazı şeyleri bilmiyorum. Mesela saklanma falan gibi. Onları bana yorum olarak atarsanız iyi olur. Mesela taktikler falan. Kuzey arkandan XP koşuyor. Dursana 2 dakika. Aa! Niye koyun? Ay koyun ne ya? Slime'lar bana saldırıyor. Benden ne istiyorsunuz? Daha videoya yeni başladım. Kuzey. Sen ölmüş olabilirsin. <laughs> En azından ben yaşıyorum.
Ölünce bir şeyin gitmiyor ki.
Ya ben Kuzey, ben envanter koruyu kapatacağım şimdi.
Niye?
Öyle arkadaşlar. Şöyle envanter koru aç arkadaşlar. Hiller yerinden gelip envanter koruyu kapatıyorum. Ölürsem gider.
Ne yapıyorsun?
Buradan koordinatları aç. Hilleri kapat diyorum. Artık Kuzey hile yapamayacağız. Eskiden ben yapmıştım. Arkadaşlar ilk bölümünde hatta gösterdim bazı yerleri T arkadaşlar şeylerden. Ara sırada bastım çünkü ses gidiyordu. Siz de görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hep kısa video yapıyordum falan. 2 dakika falan. Arkadaşlar bu sefer videom yarım saatlik olacak. Birkaç yani daha fazla dakika. Yarım saat falan olur yani.
Arkadaşlar eskiden ben taş jeneratörü yapmayı bilmiyordum.
Neyse. Ben mesela şimdi ben ağaç yapacağım arkadaşlar.
Şimdi biliyorum.
Bu eşyaları ben kendim yerleştirdim. Şöyle. Ay yumurta. Neyse yumurtayı alayım. Boş. Tamam. Şöyle ben bayağı kendime kemik tozu yapacağım. 64 tane şöyle. En azından 63 tane bir şey.
Ben jeneratör yaptım.
Arkadaşlar bu arada size ben söyleyeyim. Minecraft'ta eğer ağaçları yakından büyütürseniz daha çok kemik tozu kullanırsınız ve daha küçük olur. Uzaktan yaparsanız ise daha büyük olur ve daha az kemik tozu yaparsınız. Bazıları bilmiyordur diye söyleyeyim. Arkadaşlar videolarımı çok az kişi seyrediyor. Neredeyse hiç kimse seyretmiyor. Ve arkadaşlar seyretenler de abone olmuyor. Yüzde arkadaşlar. Yüzde sadece 3'ü abone oluyor. O yüzden ben arkadaşlar üzüldüm. Biraz.
Abi ben kemik tozu veriyorum ama büyümüyor.
Ne?
Hala 64 yazıyor.
Nasıl? Tekrar dene. Kemikle mi üstüne tıklıyorsun?
Evet.
<laughs> Kemik tozu yapacaksın onu.
Ay.
Ya şu XP niye beni takip ediyor?
Üzgünüm arkadaşlar. Birazcık unutmuş olabilirim Minecraft'ı.
Daha Minecraft'ta dün oynuyorduk Kuzey lan.
Ne oyuncusun lan?
Nerede unuttun? Şöyle şeylerimi ben koyayım. Şu an ben ağacı da yaptım şeyi de. Şimdi ağaç kıracağım. Arkadaşlar normal Survivor serisini de başlayacağız. Modsuz. Mod yapmayı istiyordum ama onun için bilgisayara ihtiyacım var arkadaşlar. Şöyle. Kuzey bu arada ağaçların yaprakları aşırı gerekli.
Niye?
Kırmak. Başka ağaç yapamazsınız. Şeylerden ağaç fidanı düşürürler. Ya arkadaşlar önceki sezon arkadaşlar bir de yeni sezon başlattık. Tüm bölümlerde slime'lar beni rahat bırakmıyor. Öncekinde deri zırh yapmıştım. İnekler kesmiştim. Şöyle yanlış yaptım. Arkadaşlar yüzümü zaten biliyorsunuzdur. Kapattım. Şöyle.
Ağacın yapraklarını kırıyorum ben şu an arkadaşlar. Kendi ağacım var. Abi kır yaprakları.
Şöyle kıralım. Kırayım. Şöyle kır, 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 kır. Dikkat et slime bana gelmesin. Lanet slime'lardan bıktım artık ya.
Tamam.
Ya. Slime'lardan tam bıktım dedim. Başka bir tane slime geldi. Kuzey yardım et. Kuzey. Sen ağacı sömürmüşsün. Çünkü seninki küçük ağaç. Kuzey. Ah, keşke büyük olsaydı. Veya suyun büyük olsaydı. Slime'ları içine atardım. İçinde kalırlardı. Arkadaşlar slime'ları içine atınca slime'lar zor çıkıyor. Bu arada arkadaşlar 1 nokta falan arkadaşlar 1.16 sürümlerinde oynuyoruz. Yeni arkadaşlar maden geldi Netherite. Arkadaşlar yakında da 1.17 vardı maden güncellemesi falan, bayağı en büyük Minecraft güncellemesi gelecek. Kuzey sen sandığını almadın mı?
Aldım.
Sandığım benim Kuzey.
Lan bırak sen de.
Arkadaşlar uzaktan artık Kuzey'in sandığı kırdığı görünüyor. Minecraft bayağı gelişti.
Ne?
Arkadaşlar en son bu seriye bayağı oynamaya oldu. En ilk bölümü arkadaşlar 2 yıl oldu. Bitirene ise 1 yıl oldu. Ezan okunuyor. Benim ağaçlarımı böyle kırmayı.
Arkadaşlar bir videonun devamını isterseniz abone like olmayı unutmayın.
Biz kendimiz istesek de istersek çekeriz. Aa, ne oldu? Dondu arkadaşlar. Hadi düzeldi. Ne oldu bu kadar lag oldu? Benimki kasıyor çünkü oyunda arkadaşlar bayağı oyun yüklü. Bu arada arkadaşlar telefondan çekiyoruz. Sen burayı ne yaptın? Neyse. Şimdi arkadaşlar normalde hep 10 dakikalık 20 dakikalık yapıyordum. Bayağı olacak bu sefer.
Hiçbir şey görünmesin diye.
Ben diyorum slime sesi nereden geliyor?
Dur sana da kamuflaj yapayım.
Kuzey sanki sadece iskeletler görünmüyordu ama o da kaldırıldı.
Aa.
Bayağı arkadaşlar eski Brawl Stars'ı ben özledim. Eski Brawl Stars oynamak istiyor. Eski şeyleri falan hatırladım. Kaan Büyük Yılmaz yazıp o Minecraft şeyine tıklayınca görebilirsiniz. Bazıları da eski Brawl Stars'tan biliyordur.
Arkadaşlar hani abimin sahnesi vardı ya. Benim yoktu. Benim de artık kurovum var.
Arkadaşlar Kuzey Crow çıkarttı. Bunu ise Kuzey vs Videolar kanalından öğrenebilirsiniz. O da
Atacağız ama. Atacağız. Atmadık.
arkadaşlar linkini atacağım. Benimkinin arkadaşlar atamayacağım. Kaan Büyük Yılmaz'ın onu yazarak bulun. Neyse ki arkadaşlar şöyle.
Çünkü çok eskiden abimin hesabı gitmişti arkadaşlar.
Çapa. 3. Senin suyun var mı?
Yok burada.
Sınırsız su kaynağı yaparım.
Aa, nasıl yapacaksın ki?
Dur. Çalarak.
Dur ne?
Nerede lan su? Ay.
Şimdi sınırsız su
E nasıl sınırsız su yapacağız? Sen mi aldın bir tanesini?
Yo. Abi.
Ne?
Ben almadım.
Kuzey bir suyla idare edebilir miyiz?
Hayır.
<laughs> Maalesef ki edeceğiz.
Aa. Ya sen niye buraya kırıyorsun?
Arkadaşlar ben suyu geri getireceğim arkadaşlar. Biraz bekleyin.